Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün M24 vs atacağız. Bizim bir abonemiz yorumlarda baktığınızda ID'sini bırakmış ve VS isteği atmıştı. Biz de kabul ettik. Bakalım şimdi istek gelecek arkadaşlar ve başlayacağız videomuza. Şu anda onun istek atmasını bekliyoruz arkadaşlar. Kar 98 1v1 atacağız. Kendisi de çok istediğini söyledi. Bu arada söylemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi bana popülerlik de atabilirsiniz bu arada. Popülerlik atmak isterseniz ID'm şu sol üstte yazıyor zaten. ID'me bakarsanız popülerlikleri atarsanız, hatta şu anda yeniliyorum büyük bir ihtimalle. Ama bakayım yeniliyor muyum? Yok, yenilmiyorum. Şu anda yeniyorum ama yine de biraz daha fark atmak istiyorum. Normalde bassam çok basarım. Çevrem dostum çok var. Basarım ama ben sizden istiyorum. Ve istek geldi. Ciğersiz Ali geldi istek. Şimdi karşıya geçeyim. Hemen başlayalım VS'mize arkadaşlar. Siz de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi maçımıza geçelim. Bekleyin diyeyim, bir kaydı başlattım. Kaydı başlattım. Anlar zaten 8 geldi ama kaydı başlattım. Eline sağlık yazacakken de. Arkadaşlar, şimdi VS'mize geçiyoruz. Yani kendisi de çok iyi oynadığını söyledi M24 vesaire. Ben ise çok iyi oynayamıyorum M24, Kar 98 gibi silahları. Göreceğiz. Kaymalı mı kaymasız mı onu da sorarız. Ama bence kaymasız oynayalım. Gay değiliz ya sonuçta. Bu yeni gelen set de ben yani benim çok hoşuma gitti. Etrafım falan hepsi de giyiyor. Yani bizim çok hoşumuza gitti. Tüm şey olarak. Tayf olarak. Ve canlı yayın açmamıza son 3 kaldı. Yani canlı yayınlar açacağız. 3 kişinin abone olmasını çok isterim. Şöyle çantamızı atalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Sesli oynayalım. Şimdi nerede? Nereden gördüm? Şöyle aldık, bayağı iyiyiz. Kardeşimizle maçımız genelde büyük ihtimalle 12-13 dakika olacaktır. Tamam. Ben ses açamıyorum. Şöyle bir efendim yazalım. Bir dakika konuşalım. Efendim. Efendim. Tamam, hadi başlayalım. Butonları özelleştir dedik. Tamam, butonlarımızı seçtik. Ve başla.
Baya güzeliz. Canımız gözükmüyor. Ben çok yaşıyorum bu durumu, can gözükmemesini. Yine gözükmüyor. Kendisi baksanıza çok fazla vuruyor. Canım gözükmüyor. Bak bir küçücük kırmızı görüyorum o kadar. Kendisi çok vuruyor. Eline de sağlık yani, iyi bir oyuncuya da benziyor. Kaymalı oynayacak büyük ihtimalle. Ben oynamayacağım. Şöyle bir göz denemesi. Şöyle. Yemedi. Kaç mermi yok. Şöyle gel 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 gel. Ayağına değdi, sorun değil. Tamam, devam devam. Güzel oynuyor kendisi de. Like atıp da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben biraz odak oynayacağım. Full odak, sessiz olacağım biraz. Aa, MS'i çıktı. Ben vurdum aslında headshot mı? Ama MS'i çıkmış kardeşimizin, sorun değil. Bayağı güzeliz. Şöyle 2 kar 98 asla almayacağım. Çünkü bilmiyorum, o tek 5 mermiyle oynarken benim 10 mermiyle oynamam benim gönlüme rıza gelmez. Yani razı olmaz. Bomba. Biraz değişik oynuyor. 5-2. Bayağı iyi. Bomba yasak olsaydı daha iyiydi. Bayağı iyiyiz. Güzeliz arkadaşlar. Bu video bence zevkli geçecek. 5. dakika, son 11-12 dakika kaldı videomuz büyük ihtimalle. Sonda kapanışı da o yapsın istiyorum. Yani kendisi de küçük bir kardeşimiz. Diyeceksiniz sen sanki çok büyüksün ama küçük, çok küçük ben sanırım. 10 yaşında falandır büyük ihtimalle. Şöyle gel gel gel. Müthiş bir vuruş yapacağım derken vuramadım. Göz vuracağım ben. Büyük ihtimalle göz vurmayı deneyeceğim ya. Biraz eğlenelim. Amacımız eğlenme değil mi? Aa, bayağı iyi. Tam ben de birazcık ciddi oynamaya başlayacağım. Yoksa alacak büyük ihtimalle. Çok eğlenceli oynasak. Gelecek. Pusmayak ya da.
Baya güzel HS'sini yedi. Aa, müthiş. Eline sağlık, güzel oynuyor. Gideyim bir şöyle vurayım derken vuramadık. Şöyle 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 gel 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 gel. Gel gel gel. Bayağı iyi. Videonun kapanışını da ona bırakacağım. Büyük ihtimalle. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Birkaç kez hatırlatıyorum çünkü ben bile unutuyorum. Şimdi. Bir dakika. Yumruk falan atmayacağım. Üzülür. Videoda yumruk yemek istemez yani o da. Aa, vuramadım. Elim vurma butonuna çarpmadı ama yine de iyi oynuyor. Yaşına göre bence çok iyi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Uy. Canım gözükmüyor. Tek başta bir kırmızılık görüyorum hafiften, o kadar. Bomba yok bu. Bomba olmaz. Havada vuruyoruz. Baya güzel güzel güzel. Güzel, böyle ilerlersek alırız büyük ihtimalle. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, yani videolarıma da çok az abone oluyorsunuz. İzleme de az, artık azalıyor gittikçe. Onunki neden tek atmıyor bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle ayaktan vuruyor. Ama benim yelek yok. Yelek gitti. Yeleğe baksanıza. Aa, elim dürbüne çarptı. Boşver. Biraz avans alacağım. Biraz avans vereceğim. Utanmıyor musun küçük çocuğa vuruş yapmaya, değil mi? Ya kendimi patlatacaktım. Şöyle avans verelim, vursun. Tamamdır. Bir kez daha vursun. Hatta iki kez daha vursun. Hatta bir kez daha vursun. Vur vur.
I need a weapon.
Vurur. Tamamdır. Şimdi alacağız alacağız. Devam. Tekrar oynamaya devam. Gel gel gel. Sizler de benimle vs atmak isterseniz ID'nizi bırakın yorumlara. Birazcık zaman sonra zaten dönüyorum. Sizlerle de atabiliriz. Ben birazcık o oyuna çok odaklandım. Ay yazık ya. Nereye bomba atıyor? İzle izle, şimdi gelecek. Uy. Uy. Güzel vurduk. <clears throat> Sesim size az geliyorsa çok özür dilerim arkadaşlar.
Amacım göz atmakta, gözü de attık. Burada böyle birazcık da salıyorum yani fark ettiyseniz. Salmadan birkaç sayı oynayacağım böyle. Yani hayvan gibi tabiri caizse. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Aa, kafasının yanından sıyırdı mermi büyük ihtimalle. Şimdi gidelim sağdan sağdan bir pusu şeklinde. Şöyle zıplayalım. Vuralım. Aa, o tek atıyor, ben atamıyorum şimdi. <laughs> Şansa bak. Aa, ben vuruş atacağım ya. Reflekse bak. 9.46. Ben bu anı büyük ihtimalle short videosu olarak da yüklerim. Çok iyi refleks döndüm. Bir de şöyle vuruyormuşuz. Neredesin? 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 Neredesin diye şarkı yaptım. Çocuk hala yok ortalıkta derken. Sen yo pusuyormuş. Lan sen nereden çıktın? Çok eşya diyor. Dur ben şunu atayım. Şöyle dur bak. İzleyin. İzle. İzle no bir. İzle no bir. Bu arada Xavi ile VS'lerimiz de hoşunuza gitti büyük ihtimalle. Çünkü hiç sıfır izlenme alan videolar Xavi ile beraberken. Kaç kaç kaç. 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 Kaç vur. Heh, normalde hiç izlenme almayan videolarım Xavi ile oynarken çok izlenme almış. Ben de bunu fark ettim. Zaten Xavi de sevdiğim bir arkadaş. Yani yıllardır oynuyoruz. Uy, ip gibi. Yıllardır oynuyoruz. Yani onunla video çekmeyi de canlı yayınları da çoğunlukla onunla çekmeyi düşünüyorum. Bu küçük kardeşimiz de çok istedi. Dedi ki ben de canlı yayınlara çıkabilir miyim? Kabul ettim. Onunla da çıkacağız ara sıra canlı yayınlara. Sizlerle de atacağız. Sizlerle VS de atacağız. Her türlü yeni sezonlarda rank kasacağız. Yani Xavi'yi de çok sevmişsiniz arkadaşlar. Ha, bombaya düştük. Biliyordum zaten bomba olduğunu, kendime attım aşağı. Aldık. Aldık ama çok iyi yani çok iyi oynuyor. Bana göre yaşıtlarına göre en iyi oynayan oyunculardan birisi bence. Ben asla diyemem yaşımın no biriyim. Belki benden güzel oynayan oyuncular da vardır. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Enerji çekmeyelim. Şimdi maçımız bitti arkadaşlar. Şimdi onun da bir yanına gidelim yani. CS 10 151'di sanırım ismi. İsterseniz eklersiniz, oynarsınız beraber de. Ben karışmam yani ona. Şimdi bir çağıralım. Çağıralım.
O neydi la?
Sağlık. Şimdi videonun kapanışını sen yapmanı istiyorum. Bir şey diyeceğin var mı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çocuk sporcu. Bununla vs atarsanız sizi ağlatır.
Hayır, öyle deme ya.
Şaka şaka.
Estağfurullah.
Estağfurullah estağfurullah.
Bir like abone iste. Bir like abone iste.
Görüşürüz.
Like.
Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın.
Ya sana ne?
Ve bu FCS Berhan'a da.
Bana. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, kapanış da komik olduğuna göre haydi görüşürüz.